Bugün 7 Kasım 2020 Cumartesi. Burası Mersin'in Erdemli ilçesi Tömük beldesi. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi meyve ağaçlarının çiçek açmasına neden oldu. Normalde Nisan ayında çiçek açması gereken armut ağacı Kasım ayında çiçek açtı. Dalında hala armut meyveleri bulunan ağaç havaların sıcak gitmesiyle yeniden çiçek açtı. Çiftçiler bu olayı şaşkınlıkla karşılarken bunun bir yalancı bahar olduğunu söylediler. Mevsimlerdeki bu sapmaların küresel olarak ciddi sonuçlarının olacağını tahmin etmek güç değil.
Gelecek nesillere iyi bir dünya bırakmak için tedbir almaya başlamak için geç kalmış olabiliriz.